Counter-Strike 2'nin ilk bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Counter-Strike 2 ilk defa deniyorum. Bir yoldaş gireyim ısınayım dedim. Ondan sonra bir rekabetçi bakarız ama şansıma adam AFK denk geldi bizim adam. Oh, flash atıldı bir tane de Allah'tan kaçabildim. Şu an ping biraz daha yüksek. Oh tamam, sanırım vurdum ilk de. Ulan 247 ping ne ya? Evet vurmuşum. Onu öldürdüler zaten. O adam AFK. Adam üstüme yardıra yardıra geliyor arkadaş. Allah. Hiç darbe almadım, çok iyi. Çok iyi, biri gitti. Bu ping'e rağmen hala adam alabiliyorum. Yalnız bu sanırım son şarjörüm olması lazım. Birine HS çekmiş olabilirim. Çekmemişim ama gene de öldürdüm. Tamam. Çok iyi. Bu ping'e ve AFK adama rağmen round'u aldım. Adamın ayağı oynuyor lan, şuna bak. Oğlum adamın ayağı oynuyor. <laughs> Bu daha yaşıyor lan. Oğlum ayak. Aa, ayaklara bak lan. Daha dikkatimi çekti ha. Çok komik durmuyor mu sizce? <laughs> Çok garip duruyor da bu adam. Ona nasıl seslenebilirim? Hi, hi, hey. Adam gitmiş ya. Hem 90'a düştü pingim Allah'tan gene.
Hi.
Heh. Tamam geldi adam. Adamımız da geldiğine göre bir maç başlıyor. Ping de birazcık düş. Hop. O mu HS? Ben HS çekmişim herhalde. Benim daha canım full. Ulan geri o da öldü zaten. Evet HS çekmişim adama, çok iyi. Bir tane daha HS çektim de bayağı canım gitti. Olmaz olsun böyle şey. Allah kahretme, öldük ya. Tek başıma ne yapabilirim ki? Şurada mı yazıyor lan? Nerede yazıyor? Ben şu yukarıda yazıyor herhalde. 4 vuruşta 78, bir vuruşta 42. O da bana 4 vuruş vurmuş. Vuruş vurmuş. <laughs> Ya garip geldi şu an oyun, bir alışamadım. Üstüne bir de ping var. Biraz keşke akşam çekseydim videoyu ama şu an video bana, video demişim. Oyun bana bir garip geliyor, oyun bana. Çok iyi. İşte düşmanları şaşırttık beklemedik şekilde. Bu tarz taktikleri de benden öğrenin arkadaşlar. Şimdi Allah bilir o nereden gelecek. Ay üçlü mod aldık ya işte. Sonra adama sıkmaya çalışırken şey olacak. Bak görüyoruz mu nereden gelmiş. Allah'tan bizim adam onun birazcık canını azaltmış da şey oldu. Sanırım birazcık ama lan ne oluyor? Amatör denk geldi. Lan al onu lütfen. Alamadı ya. Ulan pingine tüküreyim senin. Mis gibi keleş kaçtı. Bir de şey skin'i de vardı. Neyse. Aa, animasyonlu şeyler var lan yukarıda. Adamların şey animasyonlu bak. Acaba bir kere daha buraya yerler mi? İnşallah bir kere daha yerler. Umarım gelirler. O adam orayı tuttuğu için şu an kendimi rahat hissediyorum. Ölürse zaten hemen dönerim. Lan yukarıdan gelmesin bu şimdi. Bir dakika, oraya aklıma geldi şimdi. Ulan içime doğmuş gibi oldu da öldük ya arkadaş. Nasıl olabilir? Hop helal sana. Adam biraz gaz vererek de. Hop helal. Adam birazcık gaz vererek de şey olsun. Gaza gelsin. Aldık turu. Bana atar mı acaba onu? Thank you, thank you. Ben ona ne atayım ki? Ona atacak şeyim yok. Onun parası benden daha fazla. Şu bir el bombası alırsak sevinirim. Şuraya bir el bombası sallayacağım. El bombası patlama efektini gerçi göremeyeceğim. Şuraya sallayacağım için.
Hop, o da zaten muhtemelen el bombasıyla bayağı bir canını azaltmışımdır. Çünkü o da orada flash attı, gördüm onu. Kan efektleri falan çok güzel olmuş bu arada. Look behind. Ha tamam. Aa bak, şu adamın şey canını azaltmışım bombayla, görüyor musunuz? Attığım bomba işe yaramış. Bomba efektlerini falan merak ettim. Sis efektlerini falan merak ettim. Hani bu ateş ediyorlar da sis dağılıyor falan ya. O efekti çok merak ettim gerçekten. De hani burada da bir tane alalım bakalım sis bombası. Şöyle yukarıya bir atalım. Oradan gelirlerse. Of, bayağı iyi de aldı lan. Oha! Onda bombayla aldım. <laughs> Attığım bombayla adam aldım lan. Çok iyiydi oğlum. <laughs> Ya ama adam canını azaltmış da gene de sonuç olarak attığım bombayla adamı öldürdüm. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi zaten silver rankım. Bakalım ne olacak, alacağız gibi. Bu arada bu ilk şeyim değil arkadaşlar. İlk elim değil ama ilk eller sayılır yani. Daha öncesinde birkaç tur girdim. Onu söyleyeyim de yani. Başlığa sadece hani atacak başlık bulamadım. O yüzden ilk CSGO elim diye başlık atacağım. Sis bombasını dağıtırız diye düşündüm. Dağıtamadık. Oğlum bizim adam ölmüş lan. Oğlum ateş edemiyorum ha. Bizim adam lan lan. Oğlum maç bitmedi mi? Oğlum maç bitmedi mi lan? Dalmışım oğlum. Sorry. Harbiden dalmışım. Ben maç bitti zannediyorum la. Vay anasını, adamla bombayı kurdurduk ya. Salaklığımı el kaybettik ya. Vallahi salaklığımı el kaybettik. Sorry dude. O da gitmiş AWP mi almış lan? Adam AWP çekmiş. Şurayı tekrardan yerler mi acaba? Burada. Ha, orayı sisledi bak, görüyorsunuz mu? Oradan da bir kişi geliyor. Bir kişi de burada. Nice job. <laughs> Hide diyecektim, az daha öldü zaten adama. Saklan diyecektim de öldü. Neyse, keleş var elinde. Onu biliyoruz. Hop, helal. Bana kafasını dağıttım. Ne kadar? Şurada yazıyor da bak. 2 vuruşta 52 aynen. Alttaki gri olan onun vurduğu, yeşil olan 4 vuruşta 100. Ben vurmuşum onu. Çok iyi. Şimdi de terörist tarafına geçiyoruz. Şu ekran falan çok hoş olmuş. Grafikler de çok hoş. Şu an en üst düzey ayarlarda ve 4060'lı laptopumla oynuyorum. FPS testleri de gelecek. Şu bir ilk tur atlatalım. Hani bir oynayayım birazcık oyunu. Ondan sonra FPS testi videosu da gelecek tabii ki de. Buna FPS testi yapmazsak olmaz. Şuradan bir ilerlersem. Hepsi orada sanırsam. Ya da şu içinde biri saklanıyor olabilir. Geri zekalı. Hop. Lan sen nereden çıktın? İbnenin evladı. Onun da mermisi bitti, benim de mermim bitti. Hop, kafasını dağıttım. 7 vuruşta 100 vurmuşum. O 2 vuruşta 42. Aynen, yukarıdaki yeşil benim, alttaki gri onun vurdukları. Da çok şey olmuş ya. Şurada bakın. Çok böyle şey yazıyor. Yani hani ilk başta ben onu fark edememiştim. Sonradan fark ettim. Bayağı bir aramıştım onu. Biraz alışkanlık meselesi ya. Alıştıkça şey oluyor. Hani eski CS'de şey oluyordu ya. Ölünce direkt ekrana kocaman yazıyordu ya. Bir de pompayla pusmuş gerizekalı. Hiçbir tane vuramadı bile. Kafasına tükürdüm. İnek mi böyle ola bir yerden? Grafikler falan çok hoş ya.
Kesin burada helal. Adam aldı onu. Evet, son round kazandık zaten. İlk tur demeyeyim hadi de. Başlama ilk tur diye atacağım. Ufak bir clickbait. Oo, keleş çok güzel duruyor bu arada. Silah sesleri falan da bayağı bir değişmiş. Glock'un sesini sevmedim ama bak. Glock'un sesi çok farklı duruyor. Hiç hoşuma gitmedi. Eski sesi daha güzeldi. Bu sefer de P90 alıp gelmiş gerizekalı. Yok, PP bizon almış. Evet, girdim. İkinci maçı da kazandım arkadaşlar. Güzel geçti. Bak bir de size kart mart değişmiş, görüyor musunuz şuraya? Mesela ben neymişim? Silah üstadı en fazla. Özel silah leşi 7 taneymiş. Kaç TP verecek? Bak bir de bu sefer sanırım 2 drop veriyor diye biliyorum. Ben grupta öyle görmüştüm. Flamer Gaming grubunda 2 şey veriyormuş. Rankım mı atladı? Bilmiyorum. 252 maç kazanmışım ya. Bu zamana kadar ne oynadık biz? RHO'su falan 102'ymiş. 12'ye 3 1. %33'te kafadan vurma şeyimiz var. Güzel. Oyunu sevdim açıkçası. Menü birazcık değişik olmuş. Mesela ana menüye çık. Şuradan çıkacakmışım. Güzel. Şurada olmuş mesela. Şurada ilk başta şurada aramıştım. Nerede lan bu, nerede lan bu diye. Şuradaymış meğersem. Bir de şunu verdiler. Global Offensive Rozeti diye bağlılığıma dair. Ayarlar menüsü falan şuraya gelmiş. Şuradan bir görüntüye bakarsak 1900 ve 1080 oynuyorum. Şey nerede la? Grafikler. Ha, burada. Bakın. 4x MSA falan hepsi böyle yüksekte oynuyorum işte. Bunda test videosu dediğim gibi gelecek. Şurada mağaza diye bir şey eklenmiş buraya. Direkt buradan şeyleri satın alabiliyorsunuz. CS'de de şuradaydı sanırsam da pek bakmamıştım hani oraya. Hatta hiç bakmamıştım. Burada mağaza diye sekme eklemişler. 6 liraya falan burada sticker satılıyor. Haftalık ödül paketi. Ha işte bak bu. Bir TP rütbesi kazan, ödül paketi ödülleri haftalık TP elde edince görünür. Sanırım iki tane seçebiliyormuşuz buradan. Haberler var şurada. Burada genel şeyler falan var işte. Pazar var mesela burada. Sanırım kasa satın alabilir ya da satıyorsunuz da olabilirsiniz. Bilmiyorum. Araçlar falan var. Bu şekilde burada teçhizat kısmı da çok büyük değişmiş. Ya yanlışlıkla ilk el şeyle çıkmıştım. USB yerine P200'le çıkmışım. Nasıl değişeceğimi bulamamıştım. Sonradan öğrendim. Şöyle tutup butup değişiyormuşuz. Çok değişik olmuş açıkçası. Böyle işte CS2'den bu kadar arkadaşlar. İlk elimizde attık videoda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizin için güzel oynamaya çalıştım. Yakında da FPS testi 4060 laptopta gelecek dediğim gibi. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.